Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Shiba Coin'de güzel bir ortaklık, bir şirketle bir ortaklık var arkadaşlar. Bunları sizlere paylaşacağım. Ve ek olarak da arkadaşlar Ethereum balinaları tekrardan Shiba'ya büyük bir ilgi duydu. Daha doğrusu ilgi duymasından çok daha fazla balina, daha fazla ilgi duydu. Bunun hakkında da sizlere bir bilgi paylaşım yapacağım arkadaşlar. Ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalım daha yeni, o yüzden sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Dostlarım, bir tane mobilya şirketi Best to Go, yani American Mattress Store Shiba Inu'yu ödeme olarak kabul etti arkadaşlar. Ha, bu ne kadar büyük bir şirket olduğu pek açısından bir bilgi verilmemiş ama yine de şirket şirkettir arkadaşlar. Yine de bu bizim için, hem onlar için hem bizim için büyük bir avantaj. Amerika'da kurulu olan bir mobilya şirketi arkadaşlar. Bir mobilya mağazası diyebiliriz. Ama bu kendi siteleri, kendi işte web siteleri var. Bunlardan da ödeme alıyorlar. Yani büyümekte olan bir şirket arkadaşlar. Öyle diyebiliriz. Amerika yatak mağazası Best to Go ödeme sayfasını Shiba Inu'yu kabul etmeye açık olduklarını duyurdu. Guru ile konuştu. Shiba Inu yasal ödeme olarak kabul edildi, doğrulandı. Müşterimize Shiba Inu ile yeni heyecan verici jetonlar dahil olmak üzere çok çeşitli kripto para birimi ödeme olarak seçtiklerini sunmaktan heyecan duyuyoruz gibisinden bir paylaşım olmuş ve bu da onaylanmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorun var. Dünyaya açık değil bu şirket. Sadece Amerika'da alımı ve satım yapabiliyor arkadaşlar. Yani mobilya alımda satımlarını sadece Amerika üzerinden, başka bir ülkeden, mesela Türkiye'den Shiba Coin'e destek olmak için bazı arkadaşlarımız mesela atıyorum, örnek veriyorum tabii ki de. Buradan mobilya alıp işte hem Shiba'ya destek olayım hem de kendim mobilya alayım gibisinden bir şey söz konusu değil. Sadece Amerika'da faaliyet gören bir şirket arkadaşlar. Çok sevindim aslında. Şöyle sevindim. Tabii ki de bizim coin için çok bomba gibi bir haber değil ama bu dönemlerde bol sıfırlı coin olmak üzere Shiba Coin'de şu son zamanlarda, zaten şu düşüşün olduğu son zamanlarda arkadaşlar böyle ufak tefek olaylar da bizi tabii ki de mutlu ediyor. Ha, düşüş diyecek olursam görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Bitcoin'de ufaktan ufaktan yükselmeler geldi. Bugün %10'luk bir yükselme geldi ve dün 37.000 bandından 42.000 bandına çıktık arkadaşlar. Şu anda da trendde ilk birinci sırada Shiba Inu Coin'i görebiliyoruz arkadaşlar. 24 bandında şu anda Shiba Inu Coin. Arkadaşlar çok sevinçliyim. Neden? Hani top 1'den değil, hala trenddeyiz. Bakın kaç yıl oldu trenddeyiz. Hani mesela MetaPets vardı. Bir aralar çok popülerdi ilk çıktığı zamanlar. Trenddeydi. Şu an trendde yok ama mesela dün trenddeydi. Bir gün iki gün trende girdi. Sonradan MetaPets'in de çok şeyi var arkadaşlar. Holders'ları var bizim Türkiye ülkesinde.
O yüzden örnek verdim. Mesela trendde değil artık. Hani ama Shiba bambaşka artık. Shiba yani o dönemleri geçti diye düşünüyorum. Çünkü Shiba'da bir olay bile olsa, Shiba'da herhangi bir listelenme de olmasa, herhangi bir alım satım yakım da olmasa Shiba Coin yine trende giriyor. Bir şekilde giriyor arkadaşlar. Ve bu bizi tabii ki de mutlu ediyor. Tabii trend deyince ne aklımıza geliyor? Trend arkadaşlar yoğunluk. Yani bir coin'e olan yoğunluk ne kadar yüksek olursa burada işte ilk 30'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk 30'da birinci sıradayız. Bu tabii ki de beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Dostlarım, başlıkları görmüş olduğunuz gibi kripto varlık ilk 500 Ethereum balinası arasında en büyük altcoin holding olarak Shiba Inu'yu geçti demiş arkadaşlar. Bu makale çok uzun. Bizi ilgilendiren tarafını ben sizlere hemen aktaracağım arkadaşlar. Sizlerden önce büyük bir araştırma yapıyorum. Ve sizlerin zamanınız tabii ki de zaman bu dünyada çok değerli bir unsur arkadaşlar. Ve sizin zamanınızı boş harcamamak için bizi ilgilendiren kısmı ben sizlere ayırttım arkadaşlar. Listedeki ikinci popüler meme parası Shiba Inu ilk 500 Ethereum balinası olan Ethereum dışı varlıkların yaklaşık %12.5'i, yani hemen hemen 13'ü, %13'ü arkadaşlar tekabül eden, bakın 1.53 milyar dolar, çok muazzam bir para. 1.53 milyar dolardan fazla Shiba sahip. Bakın bak 1.53 milyar adet Shiba değil, 1.53 milyar dolar değerinde Shiba Coin ne sahip. Piyasa değerinde göre 15. sıradaki kripto varlık olan Shiba Inu yani şu andaki fiyatı 0.00023 dolardan işlem görüyor ve son 7 günde %8 düştü. Dostlarım bu ne demek anlamına geliyor? Yani böyle düşüşteyken bile 1.53 milyar dolarlık bir balinanın, yani daha doğrusu bir cüzdan değil, bu balinalar 100 tane Ethereum balinasının toplam serveti, yani toplam parası 1.53 milyar dolar. Shiba'yı hala Shiba bu seviyelerde düşükteyken, yani bu 80 bandından Ekim ayında 80'leri görmüştük hatırlarsanız, 0.00085'leri ve oradan 24'e düştü. Hala o balinalar satmadı ve görmüş olduğunuz gibi market cap'te yükseliş, volümümüz yükselmiş arkadaşlar. Yani volüm ne demek? Anlık olarak alım satım, hani işlem gören para olarak düşünebilirsiniz. Yükselmiş arkadaşlar ve bu bizi çok mutlu ediyor. Tabii ki de bu borsanın da hani Amerika'nın Merkez Bankası'nın kripto varlık paralarını olumlu gördüm diye bir haber paylaştı arkadaşlar ve bunun ardından da tabii ki de Bitcoin'de güzel bir yükseliş yakaladık. Hani borsalar daha fazla ilgi duyuldu, daha fazla yatırım, zaten böyle bir şey bekliyorduk hani artık bir şekilde düzelsin diye. Tabi savaş mavaş bir yere kadar hani illa bu coin, bu Bitcoin, bu borsalar düşecek ama illa da yükselecek arkadaşlar. Çünkü Bitcoin artık bütün dünya kabullendi. Bitcoin'in artık ölü bir yatırım olmadığını bütün dünya artık kabullendi. Yavaş yavaş sanal paralara geçilme dönemine yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Ve 42.000 bandını geçtik dostlarım. Bu beni tabii ki de çok mutlu etti. Hani en azından 30-40 bin bandını geçmemiz, bir o direnci kırmamız bizi cidden, daha doğrusu beni cidden çok mutlu etti arkadaşlar. Ve bunun da meyvelerini tabii ki de bütün altcoin'lerde görebiliyoruz. Güzel bir meyve yiyoruz. Ama ben tabii ki de şu konuda seviniyorum. Bu Baby Doge Coin olsun, gerek Shiba Coin olsun, bunlara çok ağırlık verdiğim için bunlardan örnek veriyorum. Borsa arkadaşlar düze çıktığında, borsada herhangi bir sıkıntı yaşanmadığında bu coinlerin arkadaşlar listelenme, proje bombaları peş peşe geleceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Ekim, Kasım, Aralık, bakın Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, 6 aydır arkadaşlar bu borsa düşüyor ve 6 aydır adam akıllı bir listelenme, daha doğrusu bir proje patlamadı. Hep projenin başlangıçları haber verildi. Shiba Metaverse'e geçtiğini duyurdu o bu 6 ay içerisinde. Ondan sonra NFT koleksiyonu çıkarıldığı duyuruldu. Ama ufaktan ufaktan NFT'ler çıkarıldı ama büyük bir patlama yaşanmadı. Metaverse'e geçildi, proje başlanıyor dedi, öyle kaldı. Ondan sonra Robinhood vardı Shiba Coin'de arkadaşlar. Robinhood'da listelenme gelecekti. Bu borsalardan belki yüzünden gelemedi, öyle kaldı. Baby Dogecoin'e örnek vereyim. KuCoin'de listelenme gelmesi bekliyorduk. Belki gelecek. Ondan sonra yeni yeni Baby Dogecoin'de de Metaverse projesi vardı arkadaşlar. Shiba'dan sonra Baby Dogecoin'de Metaverse'ünü duyurdu. Hani bunların arkadaşlar, bunlar çok büyük olaylar. Bunlar çok büyük patlamalar arkadaşlar. Bunları bu borsa biraz daha yüksek yukarı çıktığında belki de bunlar peş peşe patlayabilir. Kim bilebilir. Diyeceklerim bu kadardı dostlarım. Hani sizlere bu güzel 2-3 haberden örnek vermek istedim. Daha şu zamana kadar kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bütün yorumları açayım. Bütün yorumlara olabildiğince bakmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.